Gerçek döviz değeri yani GDD, paritedeki iki ülkenin büyüme ve enflasyon oranlarının karşılaştırılmasıyla oluşturuluyor. Başta Çin ve diğer Doğu Asya ülkeleri olmak üzere ihracat ağırlıklı ekonomi politikalarına sahip ülkeler ulusal paralarını bilinçli olarak değersizleştiriyor ve bunun sonucunda gerçek dolar değeri piyasa değerinin çok altına indiriliyor. Bu politika şekli uzun yıllar boyunca sürdürülebilir ve ülkelerin ekonomik kalkınmasına, halklarının refahının arttırılmasına katkı sağlayabilir. Bu işi en iyi Çin yapıyor. 1985 başından itibaren oluşturulmuş Çin'in gerçek dolar değeri grafiğine bakınız. Mavi renk ile gösterilen Çin yuanının piyasa değeri 7.19 iken kırmızı renk ile gösterilen Çin yuanının gerçek değeri ise 2.84 seviyesinde bulunuyor. Arada %153'lük yani 2,5 katı aşkın bir pozitif fark söz konusu. Bu grafik Çin ile Amerika Birleşik Devletleri arasında ilerleyen yıllarda daha da şiddetlenecek ticaret savaşlarının en önemli nedeni durumundadır. Çin vazgeçmeyecek. Amerika Birleşik Devletleri ise bastıracak. Bakalım süreç nasıl işleyecek? Türkiye ve İran gibi pek az ülke ise enflasyonla savaş gibi yanlış bir yöntem üzerinden ulusal paralarını bilinçli olarak değerlendiriyor ve gerçek dolar değeri piyasa değerinin üzerinde kalacak şekilde baskı uyguluyorlar. Bakın İran'ın grafiğine. Çin'de kırmızı renkli gerçek dolar değeri aşağıdaydı. Burada ise bir hayli yukarıda görünüyor. Bunun sonucunda ne olacak? Tıpkı 2001 ve 2013 senelerinde yaptıkları gibi yeni bir devalüasyona mecbur kalacaklar. Zaten kara borsada İran parası dolar karşısında uzun süreden beridir 500 bin ile 600 bin arası değerlerden işlem görüyor. Türkiye için bu kadar ağır olmasa da benzer bir grafik söz konusu. Birkaç gün sonraki doların gerçek değeri yayınında bu durumu ayrıntısıyla inceleyeceğiz.